Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Bu videomuzda e, balık burçlarını Mayıs ayında neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Bakalım sevgili balıklar için ne gibi enerjiler açığa çıkacak. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar arkadaşlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz e, videomuzun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hmm. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet sevgili balıklar. Ee, hak etmediğimi düşündüğüm bir konuyla ilgili üzüldüm. Gerçekten e, bunu hak etmemiştim, çok canım yandı dediğiniz bir konu. Ya açığa çıkıyor Mayıs ayında ya da bu konuyla alakalı bir düzelme durumu söz konusu. Çünkü burada daha hoşgörülü ve daha e, o acının ya da hak etmediğinizi düşündüğünüz bu konunun üzerinizde yarattığı etkinin azalmaya başladığı bir dönem. Ya bu Mayıs ayı içerisinde açığa çıkacak ama çok böyle yıkıcı olmayacak hayatınızda ya da halihazırda böyle bir sorun yaşıyorsanız bunun e, üzerinizdeki etkisi Mayıs ayında azalmaya başlayacak diyebilirim. Duyguların ön planda olduğu, hassasiyet e, ve e, hassasiyetle empati yapabildiğiniz bir konu e, olacak sevgili arkadaşlar. Yani hayatınızda olup bitenlere daha hassas, daha empati yapabilen ve daha hoşgörüyle yaklaştığınız bir durum söz konusu. Yaşadığınız uyku problemlerinin geride kaldığı, daha düzene girdiği, uyku sorunu, bunu böyle yapmamalıydım dediğiniz ya da hani e, nasıl yapsam daha iyi olurdu dediğiniz, böyle hani sizi düşüncelere sevk eden bu konunun da e, belki uyku kalitenizi etkileyen bir konuydu bu. Bunun üzerinizde yarattığı uyku problemlerinin de artık çözülmeye başladığını görüyoruz. Neyi nasıl yapacağım, yapsam mı yapmasam mı dediğiniz konuyla ilgili de artık bir karara varıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Karar vermeniz gerekiyor. Zaten bunun bilincindesiniz. Son iki vadedir de bu kararı vermeliyim e, dürtüsü sizi e, etkilemeye başlamış olabilir. Evet, Mayıs ayı içerisinde bu konuyla ilgili olumlu ya da olumsuz bir karar vermeniz gerektiğini bileceksiniz diyor. E, aşk hayatınızla ilgili bir takım sorunlar ve çözülmesi gereken bir şeyler olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu sorunlar gerçekten çözümü zor, çözümsüz bir evreye girmiş sorunlar değil. Biraz kafanızda da ya sizin ya karşı tarafın ya da ilişkinize dahil olan insanların yarattığı bir takım çözümsüzlükler olabilir sevgili arkadaşlar. Bunlar çözülmeyecek sorunlar değil ama baktığınızda çözümü e, nerede olduğunu göremediğiniz e, bir evredesiniz. Öyle bir e, hani çözüm olacak ki aa aslında bu sorun değilmiş ya, biz niye hani bu tarafından bakamamışız dediğiniz yeni bir evre durumu söz konusu olabilir ama Mayıs ayı içerisinde e, bu yolun, bu çözümün nerede olduğunu aradığınız bir evre olabilir. Sanki çözümsüzmüş gibi görünen bir konu var ama e, Bu aslında düşündüğünüz kadar çözümü zor bir konu değil ilişkinizle ilgili. Evet, yani bir düğüm, bir çözülmesi gereken bir pürüz var ama bu e, göründüğü kadar e, çözümü zor bir şey değil sevgili arkadaşlar. İş ve maddiyatla ilgili son derece içimize sinen yeni bir takım adımlar var. Birisinden bir teklif gelebilir. İş ve maddiyatla ilgili bizi yükseltecek pozitif bir adım gelebilir. Ya da biz birisine bir teklifte bulunabiliriz. Şöyle yapalım gibi, bu daha iyi olur gibi pozitif bir takım fikirlerin etkileşim içinde olduğu ve bunun da gerçekten olumlu sonuçlara neden olacak adımları atmamız, attığımız bir dönem yaratacak Mayıs ayı içerisinde. E, halihazırda işi e, olmayan sevgili arkadaşlar için de yeni bir iş bulma durumu söz konusu olabilir. Son derece içinize sinen bir iş e, olacaktır diyebilirim. Sizi tatmin edecek yani eğer işiniz yoksa, iş arayışı içerisindeyseniz. Bakalım rehberlik kartlarımız bize ne öneri veriyor? Bitişler ve başlangıçlar diyor arkadaşlar. Yeninin girmesine izin vermek için eskiyi serbest bırakman gerekiyor diyor. Bakın burada e, zaten bir karar verme gereği içinde olduğumuzu görüyoruz. Bu mevcuttaki şeyin bitmesine yönelik bir karar da olabilir ya da mevcut düzeni bırakıp aynı kişilerle farklı bir düzene geçiş yapmak da olabilir. Bu karar size kalmış ama bir şeyler bitmesi gerekiyorsa bırakmanız gerektiği bir evredesiniz. Bunu anladığınız bir evrede olabilirsiniz. Belki de çözüm bıraktığınız zaman ortaya çıkacak. Bırakma, bırakmadığınızda, tutunduğunuzda orada bir direnç uyguluyorsanız bu bir türlü yeniliğin e, gelmemesine neden oluyor olabilir. O yüzden yeninin girmesine izin vermek istiyorsanız eskiyi serbest bırakmanız gerekiyor diyor. Evet sevgili arkadaşlar, Mayıs ayında sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.